Müthiş bir tarif geliyor.
Ama ne saat değil mi?
Ayrılmayın. Bunu çok dikkatli izleyin.
Beş, ben altıda geliyordum ekmek almaya değil mi?
Ben biliyorum herkes seviyor kuymak mıhlamayı ama e, bu farklı.
Evet.
Bu çok özel. Bu butik bir kuymak.
Anasını satayım. Fındık zamanları elli altmış ekmek bizim eve gidiyordu bir kere.
Öyle değil mi Emine ablacığım? Havalı kuymak, çok havalı. Çok masraflı.
Ahmet para kazansın bakayım.
<laughs> Bunu nereden bulacaksınız bu kaymağı?
Pasta fırını olsa çalışır ha.
Şimdi bunu önce eritecek misin?
Kimse para da vermiyor.
Evet, önce kaynatacağız.
Hele Kadir abi, arkadaş şu anda bile ver evde devamlı ver.
Ocağımızı yakalım, kaynatalım. Ardından bakalım neler olacak.
Ya bugün de benden ya Ahmet yeter demez.
Kaymağımız süt şekline geldi tekrar.
Böyle bir adam.
Çok güzel kokuyor. Üzerine mısır ununu yavaş yavaş ekliyoruz. Yani topak topak olmasın diye uğraşıyoruz ve sürekli de bir elimizle karıştırıyoruz.
Yavaş mı yapıyor? Anam yapar gibi üstüne tereyağını böyle cızbızdak gider.
Bunu tamamlıyoruz. Peki mısır unundan sonra ne olacak Emine abla?
Peynirini ekleyeceğiz.
Peynirimiz eriyecek içinde.
Evet, eriyecek.
Sonra
Evet, sonra tuzunu ekleyeceğiz.
Peynirsiz daha harika oluyor.
Tamam, pişmiş olacak.
Peynirsiz daha iyi oluyor.
Ama daha aşamalarımız var.
Daha harika oluyor.
su.
Doğal.
Daha var. Bu şimdi değil. Biraz daha.
Annem de yapıyordu.
Ha, izleyelim o zaman.
Doğal.
Bekliyoruz. Kaynasın.
Ya bu yağıyla yaptı. Yağ da koydu bu.
Ya tabii ki tereyağı.
Tereyağı koydu. Ha.
Tereyağı üzerine çıktığında, pardon, kaymak yağı üzerine çıktığında suyunu ilave edebiliyorsunuz. Su kaynar olacak. Kaynar su.
Evet.
Suyumuzu da ilave ettik. Şimdi kaynamasını bekleyeceğiz tekrar. Ardından peynirlerimizi ilave edeceğiz.
Evet. Evet.
Peynirden sonra efendim
Yemeği.
<laughs> buna nasıl can dayanır ki? Ben böyle bir kuymak görmedim. Çok güzel. Tamamlıyoruz kuymağımızı.
Ya.
Şu manzarayla beni biraz yalnız bırakın bakayım.
He? Ekin mi?
Ardından da tatlıya geçiyoruz.
Duydum, duydum.
Sekiz gün kaldı Ramazan'a. Cuma günü Allah izin verirse gidiyorum.
Şimdi güzel bir baklava hazırlayacağız. Fındıklı olacak hem de. Canan ablacığım nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Malzeme listemizi izleyicilerimize sıralayalım. Ardından başlayalım.
Yalnız Trabzonsporlu.
Ee, şimdi unumuz var.
Evet, nişastamız var.
Nişasta var bol.
Sıvı yağımız var. Yumurtamız var. Ve yoğurdumuz, kabartma tozumuz ve fındığımız.
Fındığımız var, dövülmüş. Önce hamurumuzu yoğuralım.
Evet.
Ardından başlayalım.
Evet.
Bakalım şekli nasıl olacak onu merak ediyorum. Normal baklava, değil mi?
Evet. Evet.
Kaç kat?
elli.
Hmm, fazlaymış Canan abla.
elli kat.
elli kat.
elli, elli.
Çekiyor musun?
elli kat efendim.
Çekiyorum dayı.
İsterseniz hızlandırılmış tur yapalım.
Atacağım seni birazdan şeye, televizyonda bakar.
Ee, baklavamızı açıyoruz, hamurlarımızı arasına fındıkları yerleştiriyoruz bol. Çünkü zaten fındık diyarı bu güzel Özdil e, beldemiz. Bol bol fındıklarımızı aralarına ilave ediyoruz ve onu kesip fırına gönderiyoruz. Sonra üzerine şerbetini döküyoruz.
Sen buraya güvercin mi geleceğim ha?
Ve sizlere ikram ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Şimdi sizi izliyoruz.
La ilahe illallah.
Bütçe dostu tarifeyle Vodafone'a gel, her ay yüz liranı Vodafone Pay cüzdanından geri al. Alışverişini yap ya da faturanı öde, durma özelliğiyle faturanı aşma.